Dengeleri sarsacak gelişme. A B D Türkiye sınırına askeri yığınak yapıyor. Mavi Vatan doktrininin mimarlarından Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi emekli Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yağcı, A B D'nin Dede Ağaç'a yığınak yapmasından Yunanistan'ın bunu istismar edebileceği ihtimali nedeniyle Türkiye'nin rahatsızlık duyduğunu söyledi. Türkiye, NATO müttefiki A B D'nin Kuzey Irak'tan Suriye'ye, Kıbrıs'tan Ege'deki Yunan adalarına, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya'ya kadar olan geniş coğrafyada adeta Türkiye'yi kuşatacak askeri yığınaklar yapmasını şüpheyle takip ediyor. Son olarak A B D'nin Defender Europe iki bin yirmi bir tatbikatı için sınırlarımıza elli beş kilometre mesafedeki Dede Ağaç Limanı'na görülmemiş ölçüde askeri yığınak yapması bölgede gerginliği iyiden iyiye arttırdı. Mavi Vatan doktrininin mimarlarından Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi emekli Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yağcı, A B D'nin Dede Ağaç'a yığınak yapmasından Yunanistan'ın bunu istismar edebileceği ihtimali nedeniyle Türkiye'nin rahatsızlık duyduğunu söyledi. Akit'e özel açıklamalarda bulunan Yağcı şunları dile getirdi. A B D ve Türkiye iki NATO müttefiki devlettir. Farklı alanlarda işbirliği yapmaya devam ediyorlar. NATO içerisindeki bir müttefikin Türkiye'yi istilası normal şartlarda asla tahayyül edilemez. Fakat şu da bir gerçek ki Biden Yunan sempatizanıdır. Kendisine Amerika'da takma isim olarak Bidenopoulos denilmektedir. Kendisi daha önce ben bir fahri Yunanım demiştir. Dışişleri Bakanı Blinken da böyle biridir. Dikkatli olmalıyız. Bu tatbikat her ne kadar Rusya'ya karşı yapılıyor olsa da şu bir gerçek ki Dede Ağaç'ta üs kurulması ve yanı başımızda bu denli bir yığınaklanma ile böyle bir tatbikat yapılıyor olması bizi rahatsız etmiştir. Ayrıca böyle bir tatbikat Karadeniz'de de stresi arttırabilir. Bu da bizi rahatsız eder. Fakat yanı başımıza, sınırımıza, üstelik Yunanistan gibi iyi niyetten yoksun bir ülkede bu kadar fazla yığınak daha da rahatsız edicidir. Karın ağrıları mavi vatan. Yine A B D'de bu çevrede çok rağbet gören Atlantik Konseyi bir rapor çıkarmış ve Türkiye'nin bir serseri devlet olması ihtimalini çok yüksek bulmuştur. Türkiye kendi çıkarları doğrultusunda ilerlemeli ve diğer ülkelerin de çıkarlarını ve çatışmalarını iyi analiz ederek oyunları bozmalı ve dahi oyunlar kurmalıdır. Türkiye'nin Mavi Vatan doktrinini uygulamasına da uygulamasına da son derece karşılar. Bu nedenden dolayı çeşitli mecradan birçok karşıt ses çıkmakta ve girişimler bulunmaktadır. Dışımızda olduğu kadar maalesef içimizde de durum böyledir. Bunlar da ya cahil ya da hainlerdir. Bu nedenle milletimiz agah olmalı, devletimiz de pragmatik olmalıdır. Türkiye'de birlik ve dirlik oldukça Türkiye emin adımlarla ilerleyecek ve Türkiye dirayetle, dik duruşla Emin bir şekilde ilerledikçe Türkiye başarılı olacaktır. A B D, NATO çerçevesinde Orta Doğu, Orta ve Doğu Avrupa'da yapacağı Defender Europe yirmi bir tatbikatı için Yunanistan'ın Dede Ağaç Limanı'na adeta çıkarma yapıyor. Türkiye sınırına elli beş kilometre uzaklıktaki limana toplam yüz kırk beş helikopter, bin sekiz yüzden fazla zırhlı araç ve yirmi binden fazla askeri personel çıkarılacak. Operasyonun iki gün içinde başlaması bekleniyor. Tatbikatta yer alacak A B D güçlerinin ilk bölümü Endurance adlı yük gemisiyle Dede Ağaç Limanı'na gelecek. Bazı NATO üye ülkelerinin de yer alacağı tatbikat ilkbaharda başlayarak yaz ortalarında tamamlanacak. Tatbikat Yunanistan, Arnavutluk, Bosna Hersek, Bulgaristan, Hırvatistan, Estonya, Almanya, Macaristan, Kosova, Karadağ, Kuzey Makedonya, Polonya, Romanya ve Slovenya'ya da gerçekleştirilecek. Bir diğer sevkiyat da Suriye'de. Çatışmaların şiddetlendiği Suriye sınırındaki Akçakale'ye obüs ve uçaksavar sevkiyatı yapıldı. Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinin karşısında bulunan Suriye'nin Rakka kentine bağlı Telabyad ilçesinde ordu birlikleri ile muhalifler arasında beş gün önce başlayan çatışmalar sürüyor. Çatışmaların şiddetlendiği ve ordu birliklerinin yoğun top atışlarının devam ettiği Suriye sınırındaki Akçakale'ye obüs ve uçaksavar sevkiyatı yapıldı. Suriye'nin Tel Abyad ilçesinde muhalifler ile ordu birlikleri arasındaki çatışmalar sürüyor. Dün akşam saatlerinde yoğun ve Türkiye sınırına yakın yerlere düşen top atışları gece boyu devam etti. Gece boyu sık sık yapılan ve Suriye sınırına yakın noktalara düşen top atışlarının ardından yetkililer vatandaşları sokağa çıkmamaları konusunda uyardı. Gece sabaha kadar süren top atışları ilçede paniğe yol açtı. Sabah saatlerinde ise Şanlıurfa'da bulunan yirminci Zırhlı Tugay Komutanlığı'ndan yola çıkan üç obüs ile bir uçaksavar sevk edildi. Yoğun güvenlik önlemi arasında Akçakale'ye getirilen zırhlı araçlar ikinci Hudut Tabur Komutanlığı'na bağlı birliğe götürüldü. Zırhlı araçların sınıra yakın noktalara konuşlandırılacağı bildirildi. Top sesleri devam ediyor. Öte yandan Tel Abyad'da muhalifler ile ordu birlikleri arasında çatışmalar hala sürüyor. Ordu birlikleri tarafından sıkça yapılan top atışlarının ardından oluşan dumanlar Türkiye sınırından görülürken patlama sesleri Akçakale'de tedirginliğe yol açıyor. Silah seslerinin azaldığı Tel Abyad'da ordu birliklerinin ilçe merkezine yakın bir noktaya geldiği bildirilirken çatışmaların gün içerisinde artabileceği iddia edildi. Firari kripto para kurucusu Faruk Fatih Özer'den ilk kare. Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in Türkiye'den kaçtıktan sonra gittiği Arnavutluk'taki ilk görüntüsüne ulaşıldı. Arnavutluğa kaçan Faruk Fatih Özer'in yakalanmasına yönelik çalışmalar devam ederken yeni ayrıntılar da gün yüzüne çıkıyor. Arnavutluk'taki ilk görüntülerine T R T Haber ulaştı. Görüntülerde Özer havalimanından doğruca Tiran'daki otele gidiyor. Kırmızı montlu Arnavut vatandaşı Özer'i havalimanında karşılayarak otele kadar götürüyor. Halen Arnavut polis tarafından en önemli şüphelilerden biri olarak aranan kırmızı montlu otelde Özer'e eşlik ediyor. Faruk Fatih Özer otele üç günlük rezervasyon yaptırdı. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.